Ali Koç, onlar değil, biz sana muhtacız biz.
Siz bizim maçımızı 11 senedir izliyorsunuz. Nasıl bir duygu lan ha?
Ozan Tufan, sen hainsin. Bugün Fenerbahçe için oynadın sen.
Yapı dediler, algı dediler, var dediler, faul şikesi dediler.
Algıyı gördünüz mü? Gördük. Yapıyı gördünüz mü? Gördük. Batshuayi'nin sapını gördünüz mü? Gördük. Biz bu oltaya gelmedik.
Fenerbahçeliler hiçbir şekilde aldanmasın. Galatasaray bu sene de şampiyon. UEFA Kupası da gelecek bu sene.
Abi bir dakika, şimdi buradaki arkadaşlar da bana katılacaklar. Meşhur bu yapı var, yapı var, yapı var diyorlar ya. Yapının yaptığı en büyük iş Ali Koç'u başta tutmak. Abi her zaman söyledim, yine söylüyorum. Ali Koç başkan, Galatasaray şampiyon. Ne Fener'i, Galatasaray. Abi Abi Galatasaray her zamanki gibi en iyisi, en mükemmeliydi.
Serhat'cığım, nasıl buldun Galatasaray'ın bugün performansını?
Hakem yine yapacağını yaptı ama çizginin dışından dönen topa kafayı vurdular, gol oldu. Ama dediğim gibi yapı çalışıyor, Ali Koç başta. Ali Koç başta abi. Ali Koç'un olduğu sürece Galatasaray her zaman şampiyon.
Başkanım hiçbir zaman gitmesin lütfen.
Ali Koç, onlar değil, biz sana muhtacız biz.
Fener Başakşehir maçını 70. dakikaya kadar izlemişiz ya, yorum yapmışlar ya bizimle izleyen kedicikler diye. Bugün 90+7'ye kadar izleyen kanaryalara sesleniyorum. Merhaba.
Abi
Oğlum siz bak, size puan farkını takan biziz lan. Siz bizim maçımızı 11 senedir izliyorsunuz. Nasıl bir duygu lan ha?
bravo.
Her zaman arkamızdasınız. Her zaman altımızdasınız oğlum. O sezon sonu bir gelsin var ya, ben size nasıl saplayacağım var ya.
İkinci golü. Ozan Tufan, sen hainsin. Bugün Fenerbahçe için oynadın sen. Trabzon maçında boş kale vurmadın, takım arkadaşına pas verdin. Hainsin. Hainsin. Ozan Tufan hainsin sen.
Ben bugün futbol adına hiçbir şey konuşmayacağım, tamam mı? Çünkü sahada 11 tane aslan gibi top oynayan Galatasaray topçuları vardı. Bravo. Bak, futbol adına hiçbir şey konuşmayacağım. Bir de lütfen beni kesmeyin, tamam mı? Çünkü ben çok doluyum. Yapı dediler, algı dediler, var dediler, faul şikesi dediler. Galatasaray'ın duran toptan attığı gole kadar karıştılar. Ben buradan Hacı Osmanoğlu'na da seslenmek istiyorum. Şerefini kaç paraya sattın? Şerefini kaç paraya sattın? Kaç paraya sattın o şerefini? Ya bir şey söyleyeceğim. Bana o Trabzon'un attığı o 3. goldeki o bana şeyi var, açıklayın ya. Göz var, nizam var değil mi? Bak ben iyi göremediğim için gözlük takıyorum. Ben görebiliyorum. Sen hakemsin. Sen bu işin donanımlısısın ve orada oturuyorsun. O topun bana hangi açıdan çıkmadığını bana ispatla ya. Bana değil, 35 milyon Galatasaraylı'ya ispatla. Senin burada 35 milyon Galatasaraylı'ya burada sıkıntı çektirmeye hakkın yok. Yapınızı da, algınızı da, varınızı da, hakeminizi de üst üste koyup şampiyon olacağız. Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Cem Yılmaz ne demiş bu stadı açarken? Abi mekan oynatıyor. Bu mekandan kimse çıkamaz. Mekan oynatıyor. Her maçı da alacağız.
Sizin şu arkadaş abi Şu anda ne yapıyor ben çok merak ediyorum. Şu arkadaş var ya, şu arkadaş. Her maç çıkıyor. Yeniyor Galatasaray diyor. Yeniliyor Ali Koç diyor.
Dostum, sen şu an ona prim yapıyorsun.
Başka hiçbir şey demiyor.
Bence hiç prim yapma.
Yok yok yok, bırak abi bırak. Bu her maç çıkıyor, her maç.
Bak şunu söyleyeceğim.
Bu her maç abi.
Şunu söyleyeceğim. Hacı Osmanoğlu muydu? Ne o?
Evet o.
Hacı Osmanoğlu bu maça gelerek zaten bütün 35 milyon taraftar bipliyor zaten onu, merak etmesinler.
Ama bunu yayınlamaz şu anda abi.
Abi Mertens'e 2 yıl daha Mertens.
Hacı Osmanoğlu denen
Evet aynen.
bir saniye kardeşim. Hacı Osmanoğlu denen şahsiyet bu maça geleceğini beyan etti mi arkadaşlar? Evet. Etti. Ortalığı provokatörlük için zemini hazırladı mı?
Evet.
Sonra geri vites yaptı mı? Algıyı gördünüz mü?
Gördük.
Yapıyı gördünüz mü?
Gördük.
Batshuayi'nin sapını gördünüz mü?
Gördük.
Biz bu oltaya gelmedik.
Kulüp bir IBAN paylaşsın, şu osimhen'i bir alalım ya. Ben valla 20-30 bin lira kredi çekip alalım ya. Ben kredi borcum var milyonlarca. Osimhen için bir 50-60 daha çekerim ya. Valla borcunu öderim ya. Şu kulübe çağırın lütfen, rica ediyorum. Çekelim, alalım bir IBAN. Alalım Osimhen'i, bitirelim babacım ya.
Abi bak öncelikle ben bu Galatasaray formasını giyen oyuncular var ya, hepsinin alnından öpüyorum.
Samandır'ın kalbinden.
Ben de. Bravo.
Şampiyon takım böyle oynar.
Bravo.
Gidip de 10 kişi kalmış Başakşehir'le olmaz.
Bravo.
Bu takım böyle yüreğini koyup oynayacak.
Bak geçen sene 4-3 Kasımpaşa maçı. Ondan önceki Akhisar Mitroğlu'nun maçı. Bu gol yine şampiyonluk golüdür. Fenerbahçeler hiçbir şekilde aldanmasın. Galatasaray bu sene de şampiyon. UEFA Kupası da gelecek bu sene.
Maçla ilgili düşünceni alacağım ama ilk önce dudağına ne oldu diye bir sorayım başta.
Arkadaşlar bütün Galatasaraylılar. Herkes görsün, dudağım patlak dudağım.
Niye?
Bu takım için canımızı veririz biz.
Evet.
Ama ya kardeşim görmüyor musun? Top dışarıdan çıkıyor. Bunu nasıl görmüyorlar? Ulan var yok mu?
Var zaten, vara gitti var.
İzlemiyor musunuz kardeşim, bu nedir ya? Ya 4-0 yere düştüm ya, bu strese değer mi ya?
Evet arkadaşlar, top dışarıda.
Ya bu nedir? Her maç her maç yeter ya. İşimizi gücümüzü bırakıyoruz. Bu nedir arkadaş ya?
Alacağım abi, alacağım.
Aslan, aslan yarasının iziyle dolaşır. Kimse bizi durduramaz.
3-3'ken maç. Zaten tansiyonum çıktı. Zaten tansiyonum fırladı abi. Ben kalp hastasıyım Galatasaray yüzünden. En son Kasımpaşa maçında zaten kalp krizi geçirdim. Geçen sene 10 tane ilacım var. Bak bu maçta sana yemin ederim kardeşim beni tutuyordu ya. Ya en son artık kalkan mı oldular, ne oldular? Abi 100 tane adam oldular ya. Gözümüzün önünde 100 tane adam oldular ya. Anlamadım ben. Ama bu sene Ali Koç'tan Allah razı olsun. Yine şampiyonuz. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Fenerbahçeli bir taraftar ne diyordu hani ağlayarak?
Gel gel. Gel gel dön.
Batshuayi, Batshuayi.
Eyvallah. Abi şampiyonuz. Bu sene şampiyonuz. Bu maçın işareti bu. Bu sene şampiyonluk geliyor. Şampiyonuz.
Abi sadece bir şey diyeceğim.
Teşekkür ederim.
Bu taraftara çok teşekkür etsinler. Bak ben Ankara'dan geliyorum. Sesim kısıldı. Daha Ankara'ya gideceğim. Yarın iş var. Şartlar ne olursa olsun biz bu sene şampiyonuz.
Evet.
En büyük bu.
Çok sıkıntıya girdik bugün. Barış Alper ve Yunus'un bencilliği artık bitti. Yeter. Biraz Allah rızası için paslı, görerek, etrafına bakarak, Okan hocam sana sesleniyorum lütfen. Biraz lütfen etrafına bakmayı öğrensinler. Bencillik bir yere kadar hocam. Hocam bencillik bir yere kadar lütfen. Etrafında o kadar insan varken, o kadar gol kaçırmışken artık insanlar delileniyor. 4-5 değil, 7 bile atabilirdik, 8 bile atabilirdik. Ama bencillikler bir yere kadar. Şu takımda,
Bir şey söyle.
Acun!
Acun! Master Chef'i, Survivor'ı bırak. Boş ver. Sen TV.
Yapı yapı sur yapı. Abi bir şey söyleyebilir mi? Bir şey söyleyebilir. Deminden mi? Bir şey söyleyeyim. Galatasaray'dan büyük yoktu arkadaşlar bu kadar.
Eyvallah. Düşüncelerini alayım.
Maç çok zevkli bir maçtı. Hak ettiğimiz bir galibiyet oldu. Güzel bir derbi oldu. Trabzonspor da gerçekten bugün yatmadı. Allah var. Eyüpspor maçını da biz izledik. 15-20 dakika yattı adamlar. Trabzon topunu oynadı. Galatasaray hak etti. Çok kaçırdı, gol attı. Yapı olayı da şu. Bence biz çok yapı olayına takılmamamız lazım. Niye biliyor musun? Acun Ilıcalı, Ali Koç, bu adamlar paralarıyla her şeyi yaptırmışlar bu zamana kadar. Her şeyi paralarıyla, nüfuslarıyla yaptırmışlar. Ama Fatih Terim ne demişti? Futbol nüfusla, parayla, reklamla dolduramazsın buraları demişti. Bunlar bu yüzden patlıyor. Paraları var. Dünyanın en iyi teknik direktörü geliyor. 100 tane oyuncu geldi Ali Koç döneminde gitti. Yine başarı yok. Bunlar yapı da der, sapı da der. Biz bunlara bakmayalım. Her zaman söylüyorum, yine söylüyorum. Bu takım bu sene söke söke şampiyon.
Bir şey söyleyeyim mi ya?
Söyle.
Bu programı güzel yapıyorsun. Emin ol var Bak, ya ben Galatasaray taraftarlardan şunu rica ediyorum.
Gel gel ya, uzak durma
Ya küfür etmeyin arkadaşlar. Vallahi küfür etmeyin ya. Bu arkadaş bir işini yapıyor. Bizim için burada ya. Başkası için değil ki. Diyor ki ya Galatasaray taraftarın sesi olmak. Ben come to Samet diyorum. Come to Samet. Samet'i lütfen bize verin. Beğenmiyorsanız. Vallahi bize verin. Come to Samet diyorum. Lütfen Samet'e kaydın. Kardeşim dinliyorum. Dinle beni, izle beni. Lütfen Galatasaray'a gel. Devre arası vallahi göndersinler. Biz sizin ekmeğinizi vereceğiz. Paranızı da vereceğiz. Lütfen gelsinler ya.
Öncelikle bu galibiyet bütün taraftarlara Hacı Osmanoğlu'na armağan olsun. Abi yapı diyorlar. Bu pozisyona bak abi. Çıksın bunu da açıklasınlar. Acun mesela. Her pozisyonu açıklıyor. Çıksın bunu da açıklasın. Yani Ali Koç her sene yapıdır, mapıdır, bilmem bir şeylerdir. Her sene bir şeyler uyduruyor. Koyun sürüsü gibi bu Fener taraftarlarını çekiyor peşinden. 10 senedir başarı yok. Vallahi öyle 10 senedir başarı yok. Fenerbahçe taraftarı geçen ne dedi abi? Saracoğlu'nun orada. Muslera sakatlanır, Torreira sakatlanır, o sakatlanır, bu sakatlanır. Kim sakatlandı? 3 tane oyuncuları sakatlandı. Futbolcuları sezonu kapat. Yani hak mı bu abi? Allah'ın adaleti. Allah'ın adaleti şaşmaz. Bu takım bu sene söke söke şampiyon.
Geçen hafta Sivas maçında ümitlendiler. Ne oldu 3-2. Bu hafta 3-3 oluyor. 90+7'de Samandıra'nın kalbinden aldığınız Batshuayi 4-3 yapıyor. Bunların kalbi nasıl dayanıyor buna? Ben anlamıyorum. Benim kalbim statta dayanmıyordu şahsen 3-3 iken. Bunların kalbi 4-3 iken nasıl dayanıyor?
O yüzden Ali Koç'a söylüyorum. Fenerbahçelerin hastane yatırımlarını şimdiden yapsın. Bu takım bu sene söke söke şampiyon.
4-3'lük bir galibiyet. Bol gollü bir derbi oldu. Düşüncelerini alayım maçla ilgili.
Vallahi biz alıştık artık. Yüreğimiz ağzımızda maç izlemeye de alıştık. Ama her maçı almaya da alıştık. Biz her seneki gibi bu sene de şampiyon olacağız. Ama bu sene UEFA'yı alacağız Allah'ın izniyle. Herkesin destek olması gerekiyor. Osimhen'i almamız gerekiyor. Mauro Icardi diyorum.
Ya Batshuayi'nin bence bugünkü yani...
Ben Batshuayi'ye bir salladım. Arkadaşım birazdan maçı kurtarır dedi. Ben yok dedim. Kurtardı, haklı çıktı.
Maçla ilgili düşüncelerim, yani bol gollü bir derbi oldu 4-3. Ne düşünüyorsun yani maçla ilgili?
Biz zaten maça Bursa'dan geldik, inanarak geldik. Biz her maça inanarak geliyoruz. Çünkü takım bize o güveni aşılamış durumda. Bizim için rakibin kimin olduğunu önemi yok. Kendi oyunumuzu oynadığımız sürece bizi değil Fenerbahçe hiçbir takım yenemez.
Evet, Yemin ederim adam son dakikada gol olacak dedi, videoyu da çekti.
hiç kimse yenemez.
Vallahi billahi çekti.
hissettiriyor. Takım bizi onu hissettiriyor.
Gol olacak dedi, videosunu da çekti yani.
Şampiyonluk istiyorlarsa eğer Gabriel Sara gibi bir oyuncu bulacaklar. Gabriel Sara böyle ince pas atabilecek, dönecek. Gabriel Sara, Davinson Sanchez, ileride de Osimhen. Bu hattı bozmadığımız sürece eğer Muslera inşallah gitmez bir sezonda ama giderse bir de güzel bir kaleci. Gönlümde Inaki Peña. Zor ama inşallah olur. Biz bu bel kemiğini sabit tuttuğumuz sürece bize yıkım olmaz. İnşallah Avrupa'da da başarılı oluruz. Önemli olan şu saatten sonra biz zaten 5 sene yani en yakın rakibimizi 5-4 şampiyonluk fark atmışız. Avrupa Kupası istiyoruz artık. Avrupa Kupası istiyoruz. Okan Buruk'a yakışanı istiyoruz.
Ben kısa bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Acun Ilıcalı hep açıklama yapıyor. Artık şu saha dışını bırakmamız lazım. Saha içinde senin takımın hiçbir şey yapamıyor. Bugün Adana Demirspor Beşiktaş'ı 2-1 yendi. Eksi puanlı bir takım Beşiktaş'ı yendi. Ve sen bu takıma puan kaybediyorsun. Sonra hiçbir açıklama yapmıyorsun. Ali Koç geliyor şampiyon olacağız diyor. Sen saha dışı işlerini bırakıp oyununa odaklanırsan, Mourinho'ya destek verirsen, oyuncularına destek verirsen, mesela Dursun Özbek hep Osimhen'le röportaj yapıyor mesela. Araları iyi. Bu ısıntıyı fark ediyoruz. Ama Acun Ilıcalı hiçbir zaman oyuncularıyla görmüyoruz. Sadece dışarıda yapı mapı. Ben diyorum ki kısa bir şey söyleyip bitireceğim. Acun Ilıcalı artık yapı diye dışarıyı bırakmalı. Kendi oyunu oynayıp kendi takımı motive etmeli ve şampiyon Galatasaray.
Bak yurt dışından geliyorum. Bak yurt dışından geliyorum. Rusya'dan geliyorum. Sırf bu maçı izlemek için geldim. Fenerbahçe ne kadar uğraşırsa uğraşsın hiçbir zaman Galatasaray gibi büyük bir takım olamaz. Olamaz. Bitti, bu kadar basit.
Evde çoluk çocuğumuzu bıraktık, bu maça geldik ve ölümüne kadar Galatasaray diyorum. Bu sevdadan hiç ayrılmayacağım.
Abim ta Belçika Gent'e geliyorum.
Her şey Galatasaray için, her şey değer. Şu yaptığı mutluluğa bak, kaç kişi sevindi. Ama bu sene inşallah 5 yıldız takacağız.
İnşallah abi.
Hepsini üst üste koya koya.
Abi biz kendimizi geçelim. Şampiyon olduğumuz çok açık, bariz belli. Ben şimdi başka bir yere değineceğim. Bu malum takımın, malum takıma karşı oynayan takımların oyuncuları nedense en skorer oyuncuları 20 maçta oynayıp onların maçta oynamıyor. Sonra Başakşehir'in az kalecisi 13 haftadır oynuyor. Sakat değil, 14. haftada Aziz Yıldırım paylaşımı yapan bir tane 19 yaşındaki genç çocuk oynuyor. Haftaya Eyüpspor'la oynuyorlar. Geçen 2 hafta önce burada 12 net kurtarış yapan Berke Özer, Fenerli Berke Özer ne oluyorsa bir anda o pozisyon yokken sakatlanıyor, Adelesi atıyor. Nasıl atıyor? Hiç Adele atacak bir yer yok. Çıkıp topu alıyor, Adelesi atıyor bir anda. Nasıl atıyor? Bunu bana bir anlatsınlar. Her hafta yapı yapı. Şimdi aldınız mı siz Batshuayi'nin sapını burada? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ağlıyorsunuz ligde. Avrupa'da gördük. Kaç tane sarı kartınız var? Kaç tane? Dzeko'ya kafa attılar. Dzeko'ya niye kafa attı? Adam anasına bacısına sövdü, dirsek attı. Adam da tahrik oldu. Haklı olaraktan gitti kafa attı yani. Geçen hafta Barış'a bastılar. Hakem gitti göz göre göre vermedi. Adamın ayağına kırmaya yönelik. Davinson'a da yaptı. Davinson ayağını kaçırdı. En sonunda gitti 70 metre geri koşup adam bilerek ayağına bastı. Kasten bastı. Kırmızı vermediler. Adamı bırakın ceza meza hiçbir şey vermedi. Ödüllendirecekler neredeyse. Ama bu sene çok rahat şampiyonuz. Gerisini konuşmaya gerek yok. Bu Fener'i bize yetiştiremeyecekler. İsterse Acun Ilıcalı vardı olsun, Ali Koç maçı yönetsin ama yine de yetişemeyecekler. Namağlup şampiyon olacağız.
Maçtan bahsedeceğim ama sadece yapı dediler. Ben Şanlıurfa'dan geldim. Oğlumla birlikte geldim. Şanlıurfa'dan geldim. Yapının kralı burada. Yaşandı. Üçüncü golde yaşandı. Gördük biz. Canlı canlı tanık olduk. Ama maç mükemmel bir maçtı. Bireysel hataların olduğu bir maçtı ama sonunda gülen taraf Galatasaray oldu. Süper de oldu. Şampiyon Galatasaray diye yazdıracağız Mayıs ayında.
Güzel maç oldu. Yani kalpten gidiyordum yani 3-2 iken. Onların attığı 3. gol dışarıdan. Asıl yapı burada. Yapı diyorlar ya. Avrupa'da niye o zaman 15.ler? Biz 6.yız. Yapı diyorlar ya. Al. Avrupa'da da mı yapı var? Avrupa'da da mı yapı var? He, yapı diyorlar ya. Sezon sonu yine şampiyon olacağız. TFF'yi de hakemi de üst üste koyup şampiyon olacağız. 5. yıldız takacağız. Öyle sahte yıldızlarla değil ha. Gerçek yıldızlarla.
Batshuayi 2 gol attığı için kazandı. Çok mutlu oldum. Buna için Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Forvetimiz de ikisi de Mauro Icardi ve Osimhen.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Okan!
Birine hak yeniliyorsa
Gerçek Boğaz'ın efendisi biziz.
Herkes PAOK Fenerbahçe değil.
Nasıl gelecek?
Aziz Baba!
Yedik ya.